Değerli konuklar, basınımızın değerli temsilcileri, hepinize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Kıymetli konuklar, Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 98. Yıl dönümünü kutlamanın büyük sevincini ve üzerinde huzurla, güvenle yaşadığımız kutsal vatanımız için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin onurunu yaşamaktayız. Çanakkale Zaferi dünya tarihinde bir dönüm noktası olmuş, tarihin akışı üzerinde Türk milleti belirleyici bir rol oynamıştır. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına zemin hazırlayan da bu azmin mücadelesidir.
Adalardan çıktım yayan, di gel bu dertlere dayan. Bebeğim uykudan uyan, nenni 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 bebeğim. Nenni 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 bebeğim.
Maliyetini piyasaya süreceğiz.
Desenize Çanakkale için her şeyimiz hazır. Osmanlı topraklarında harcanacak olan özel paradan siperleri süpürecek özel süpürgelere kadar. Öyleyse beyler, kadehimi şimdiden zengin Türk topraklarına ve güzel Türk kadınlarına kaldırıyorum.
Hiç verir mi ki Türk silahını? Ali! Ali kardeşim, yaşıyorsun! Seyit. Ateş! Ya Allah, ya Bismillah! Allah! Yarım büyük bu gibi sağ. Ateş!
Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda, gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğruna, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığın bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Asker yarın kapısına telli kurban bağlayayım, asker yarın kapısına. Yüce
Olmasan dünya nedir?